Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Fenomen Ailesi kanalına hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bugün ne çekiyoruz? Bir gün boyunca Betül'ün her dediği olacak.
Evet.
Betül, ilk nereye gitmek istersin?
Markete.
Markete. Paran var mı?
Var.
Göster bakayım paranı.
Burada cebimde.
Bakalım parana. Arkadaşlar Betül'ün parası varmış. Şimdi bakıyoruz ne kadar parası varmış. Bu kaç TL?
Bilmem.
1 mi? Bu 2.
2.
Bu 3.
1. 3 değil ki 1.
Bu 4. Hepsini topladık 4. 4 TL param var.
Evet.
4 TL ne alacaksın marketten?
Çikolata tot. O demiydi.
Tamam. Al bunları. Evet arkadaşlar.
Sweet.
İlk olarak markete gitmek istiyor. Marketten sonra nereye gideceksin peki? Nereye gideceksin Betül marketten sonra?
Söyle.
Tamam. Bir gün boyunca Betül ne isterse onu...
Şimdi kapat.
Tamam. Bir gün...
Yoksa hasta olayım.
Ben de kapatayım mı?
Hı hı.
Evet.
Sen hasta.
O zaman bir gün boyunca Betül neler istiyor ona gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz arkadaşlar.
Böyle yap, böyle yap.
Hı.
Öpücük de yap.
Arkadaş tamam.
Evet, Betül'ün ayakkabılarını giydiriyoruz arkadaşlar. Bakalım Betül ilk bizi nereye götürecek? Hep beraber göreceğiz. Bakalım Betül bizi nereye götürecek?
Yeşil söyle. Yeşil.
Ha?
Yeşile.
Yeşile mi? Yeşil neresi?
Uzak değil.
Evet, çekil. Ben de ayakkabılarımı giyeyim. Evet. Şöyle belki gel kucağıma gel.
Gelmiş. Suya basma tamam. Pisliğe basma tamam mı baba?
Tamam, pisliğe basma, tamam mı?
Ben basmadım ki.
Evet. Gidiyoruz arkadaşlar.
Ben oradan
Bakalım Betül bizi nereye götürecek?
gittim.
Gidiyoruz arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Hı hı.
Sevindin mi? Bir gün boyunca sen ne dersen o olacak, tamam mı? Oo, o ne?
Soğukkanlıyım.
O ne?
Soğukkanlı.
Soğukkanlısın.
Hı hı.
Ha, sen oyun oynuyor musun? Ne oynuyorsun?
Evet. Roblox.
Roblox.
Bir de parti.
PUBG.
Ama parti onun geçkin giymeyeceğim.
Hadi aç bakalım. Betül.
Tapta.
İlk markete mi gidiyoruz?
Hı hı.
Hadi o zaman.
Lan koş koş.
Koş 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 koş.
Gözü kap. Baba benim.
Buradan bineceğim. Arkadaşlar Betül'ün binme taktiğine bakar mısınız? Git içeri, içeri git. Gidiyor muyuz?
Uy.
Düştün mü?
Evet. Ana bu ne?
O ne?
Bu ne?
Betül arabadan inecek mi?
Oy.
Betül. Arabadan inecek misin? Ne alacaksın o zaman? Arabayla mı alacaksın?
Evet.
<laughs> Evet.
Güzel mi?
Çok güzel.
Seni abur cuburların yanına mı götüreyim?
Çilek.
Çilek mi?
Hı hı.
Çilek mi istiyorsun?
Hı hı.
Hadi ya.
Al.
Arkadaşlar çilek istiyor ya.
Çilek çok seviyorum.
Al ama açma, tamam mı?
Tamam.
Bakalım Betül neler istiyor arkadaşlar. Bakalım beni ne kadar zarara sokacak Betül. Evet, gidiyor muyuz?
Bebek falan alacağım.
Tamam. Evet.
Baba bunlar pahalı bak.
Geç.
Baba bunlar pahalı bak.
Evet, Betül'ü getirdim arkadaşlar. Betül seç. Bakalım Betül marketten neler alıyor. Hadi. Oha. Oğlum ne yapıyorsun Betül?
Ben bunu aldım. Bu çikolata.
Abi ne yaptın ya? Arkadaşlar Betül yandık, mecbur söz verdik. Başka? Başka?
Dedik.
Al. Başka?
Bu.
O da aynı ama ikisi de şeker.
Oysa ben ondan çok seviyorum. Şimdi korkutacağım.
Başka? Nereye gidiyoruz hadi? Evet, seni bekliyoruz. Başka?
Gel. Bir yere kadar git. Tamam.
Başka?
Bu kadar.
Tamam. Alacağım mı da?
Alacağım.
Ne alacağım?
Biraz daha gitme. Buradan tut. Zaten buradan tutuluyor bu.
Evet, gidiyor muyuz hadi. Çok bekliyorsun ama. Hadi daha başka yere gideceğiz hadi.
Oh.
Al.
Benim boyum yetmiyor.
Bu mu?
Düşeyim ben. Aşağıdaki.
Bu.
Evet.
Oha.
<laughs>
Arkadaşlar hep en pahalısını seçti. Tamam mı, gidiyor muyuz? Yeter mi? Ne, hadi ne alacaksın daha? İçecek mi alacaksın?
Evet.
Hadi içecek almaya gidiyoruz arkadaşlar. Haydi Betül. Bakalım Betül bizi ne kadar zarara sokacak. Arkadaşlar bak içecekler burada küçük.
Sütlerden istiyorum. Şeyden istiyorum.
Bunlardan. Bu.
Silikli.
Çilekli yok. Ha, çilekli bundan mı?
Evet.
Bundan istiyorsun.
Evet.
İçebilir misin ondan?
Evet, ben bunu da çok seviyorum.
Tamam hadi gidelim o zaman, yeter.
Hayır.
Hadi yeter arkadaşlar, aldıklarımız bunlar. Bakalım ne kadar.
Hayır, daha yetmez.
Hadi gidiyoruz. Marketten çıktık. Betül'e bir şeyler aldık değil mi?
Evet. Evet.
Peki Betül, şimdi ikinci isteğin nereye gitmek?
Aile.
Sahile mi? Ne yapacağız sahilde?
Hı hı. Sahilde oynayacağım.
Oynayacağız mı? Arkadaşlar ikinci isteği sahil. Betül'le sahile gidiyoruz. Bakalım Betül sahilde bize neler yapacak. Mutlu musun?
Evet.
Bakalım sahilden sonra ne isteyecek? Betül ne isterse onu yapacağım bugün arkadaşlar. Haydi sahile iniyorum. Sahil şu aşağıda arkadaşlar. Oraya kadar kamerayı açık bırakırsam zaman dolar. Bunun için sahil daha bu aşağıda arkadaşlar. Sahile geldiğim zaman tekrar bağlanacağız. Evet arkadaşlar, parka geldik. Şöyle gösterelim, gel. Gel şöyle arkaya gösterelim. Parka geldik. Sahile dedik. Şimdi ilk başta sahilde ne yapmak istiyorsun?
Tahterevalliye binelim mi ikimiz?
Evet.
Gel. Arkadaşlar ilk olarak Betül'le ikimiz tahterevalliye biniyoruz. Hadi. Hadi Betül. Karşıya geç. Hadi Betül. Çık yukarı. Haydi Betül. Kay Betül. Hoppala.
Ben kayacağım.
Güzel mi? Ama tahterevalliye binecektik hani. Gel. Bekle, tahterevalliye binelim. Hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın? El salla. Evet. Güzel mi? Aferin. Bir gün boyunca Betül ne isterse.
Baba.
Ne yapalım başka?
Salıncakta.
Tamam, salıncağa binelim. Bin salıncağa. Geç. Uçurayım mı seni? Sallayayım mı? Kameraya tekme atma ha.
Ben niye geldik attım?
Merhaba arkadaşlar de.
Merhaba arkadaşlar.
El salla. Başka bir yere gidelim mi?
Hayır.
Sallayacak mısın?
Hı hı.
Oba. Oba. Bu kadar mı ya? Bu kadar mı sadece?
Evet.
Ben de başka bir şey istiyorsun zannettim ya. Oba.
Ha. Hıya!
Oba.
Tekme atayım ha. Ama tekme atayım.
Oba. Hadi şimdi başka yere gidelim mi?
Ay ay.
Burada mı duracaksın?
Hı hı.
Hayır, şey yiyecek misin? Aldıklarını yiyecek misin?
Hı hı.
Hadi o zaman gel. Evet arkadaşlar, Betül önce bunu almıştı.
Mama içmeyeceğim.
İçmeyeceğim mi?
Mamaya koy.
Buraya koydum.
Ve
Betül önce bunu almıştı.
evet ben onu
Önce bunu mu? Tamam, önce bunu açıyoruz arkadaşlar. Betül önce bunu istemiş.
istiyorum.
Arkadaşlar Betül oruç tutacak değil tabi. Ama evet, Betül sonra
Ay düştü.
çilek aldı arkadaşlar. Eti kreme bunu aldı. Düdük aldı. Bir de kek aldı. Aynısı ama şunu aldı. Açayım mı kızım bunu da? Niye içmeyeceksin? Niye aldın o zaman içmeyeceksin? Ama boğazında kalır. Bence iç.
Bayramda kalmaz.
Kuru kuruya gitmez ki, iç.
Ama konuşayım.
Açayım. Evet arkadaşlar, bakalım Betül yemek yedikten sonra.
Bayramda kalmadı.
Tamam. Betül yemek yedikten sonra nereye gideceğiz? Size göstereceğiz. Bakalım Betül yemek yedikten sonra nereye gidiyor arkadaşlar. Yemeğini yesin. Görüşürüz. Videodan ayrılmayın. Bol bol yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Efsane videolarla karşınızda olacağız. Evet arkadaşlar, Betül yiyeceğini yedi. Şimdi Betül ne yapmak istiyorsun?
Parka.
Gene mi parka? Ya başka bir şey yok mu? Gene mi parka gidiyoruz? Arkadaşlar çok masrafsız aslında ya. Ben çok şey yapacak zannettim ama. Acaba oyuncakçıya getirsem kim bilir bana ne yapardı? Eyvah, oyuncakçı dedim. Parka mı gidiyoruz? Hadi parka gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Betül yine parka geldi. Hadi git oyna.
Betül yine parka geldi arkadaşlar. Bakalım bundan sonra parktan sonra nereye gidecek? Vallahi bu videoyu Polat ya da Sude ile çekseydim çok büyük zarara girerdim. Öyle düşünüyorum. Betül'le girdiğim için parktan başka bir şey istemedim. Hadi kay kızım. Çabuk yeşile. Haydi. Haydi. Hop. Hoppala. Aferin sana. Aferin sana. Akıllı kızım benim. Hadi sen oyna. Hadi oyna kızım. Eve gidelim dediğin zaman gidelim, tamam mı? Tamam, az oynayıp gidelim eve, tamam mı? Hadi başka yere, başka yerlere de gidelim. Tamam mı? Hadi. Arkadaşlar Betül orada oynarken ben de başında bekliyorum. Biraz oynasın Betül. Şimdi sürekli Betül'ü aynı parkta çekersem video zaman kalmaz. Betül başka bir yere gitmek istediği zaman size göstereceğim arkadaşlar. Başındayım, videodan ayrılmayın. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Yorulduk gerçekten. Yokuş çıktık. Betül ah, şimdi ne yapmak istiyorsun? Şimdi nereye gidelim?
Taktik çay.
Ya gene mi park? Şimdi parktan geliyoruz ya. Arkadaşlar yine park istiyor bu ya. Ama yine park istiyorsun ya, olmaz ki. Başka bir şey iste, başka bir şey.
Hayır.
Ama başka bir şey iste kızım, sürekli park istiyorsun.
Hayır, park çok seviyorum ben.
Park mı seviyorsun?
Hı hı.
Tamam hadi. Şimdi Betül'le başka parka geldik. Betül bu parkta ne yapalım?
Yavru yavru çekiyor.
Yerde lav var oynayalım.
Evet.
Şimdi ben sana yerde lav var dedim, sen kaçacaksın öyle mi?
Tamam.
Dur bekle. Önce kamerayı çevireyim. Betül. Ama <laughs> söylemedim daha. Yerde lav var. Tamam gel. Gel. Şimdi başka yerde yapıyoruz, gel. Gel burada. Burada burada ama aynı yer olmaz. Gel.
Ama olmuyor ki.
Şurada şurada. Yerde lav var. Gene aynı yere çıktın, olmaz. Başka yere gel. Hayır bu, ama bıraksana onu, bırak elini bırak. Elini bırak.
Hayır.
Elini bırak. Yerde lav var. Aha ayağın yere değdi mi? Değmedi mi? O zaman gel başka yere. Gel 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 gel. Yerde lav var. Lan nereye çıktın? Gel buraya. Aha ayağın yere değerse kaybedersin. Gel buraya, gel buraya. Aha kayıyorsun. Ayağın yere değecek. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Süren doldu, kaybettin. Gel buraya.
Bir daha olmadı.
Gel sen bana yerde lav vardı, gel. Gel.
Yerde var.
Geçtim geçtim. Aha düştüm.
Değmedin.
Kaybettim.
Kaybetmedim baba.
Sıra sende mi?
Hı hı.
Hadi.
Hadi baba al.
Betül yerde lav var. Aha. Aha.
Kaybetmedim.
Kazandın mı?
Hı hı.
Hadi o zaman yeter. Sen şimdi kendi başına oyna.
Hayır.
Ondan sonra
Baba.
gel.
Buraya gel.
Gel. Aferin. Hadi sen oyna. Sonra başka ne istediğinde o olacak, tamam mı? Evet arkadaşlar şu an Betül mola verdi. Marketten arakladıklarını yiyor şu an. Hepsini niye açtın kızım ya? Hepsini yiyemezsin sen ya.
Arkadaşlar videomuz devam ediyor. Evet arkadaşlar, Betül'ün son isteği artık yeter. Betül ne istiyorsun?
Artık eve gidelim.
Artık eve gidelim. Evet arkadaşlar, Betül eve gidelim dediyse biz de videonun sonuna geldik. Betül'ün bugün ne istediyse yaptık.
Ya da yürüyelim ya da oda oynayalım.
Evet, Betül'ün bugün ne istediğini yaptık arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Bay bay.
Bildirimleri açın de.
<laughs> Bildirim varsın.
Bildirimleri açın de. Açın de. Size küserim de.
Sizi küseyim.
Bay bay.
Bay bay.